Evet. Arkadaşlar deneme bu arada bu. Aynı canlı yayına başladık büyük ihtimalle. Canlı yayını deniyorum. Yapmaya çalışıyorum işte. Yapabilirsem de arkadaşlar diyorum orada kimse de yok. Açılsın iyice bir. Şuradan buna basıyorum. Kanalım diyorum. Şu anda canlı mı? Yok. Ses kısalım. Aa oldu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar gecikiyor, izliyorum şu anda. Tamam, güzel. Canlı yayınımız güzel. Kalitesine bakalım. dört yüz seksenden fazla. Yes, yedi yüz yirmi p. Evet. Arkadaşlar oyun yayınımıza geçeceğiz. Oyun yayını yapacağız. İlk yayınım oyun yayını olacak. Şöyle ne oynasak ne oynasak. Bakıyorum arkadaşlar. Şöyle oyunlarıma tıklayayım. Son oyuncu launcher'a girelim. Bakalım. Girsin son oyuncu launcher'a. Sesi kapattık. İzliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gecikme oluyor bayağı yayında. Bayağı gecikme oluyor bizim. Böyle oynama sırası, ortalama falan filan. Çalıştı şu anda canlı yayınımız. O da kendim izliyorum ha. O da kendim. Gecikme bayağı var. Şuradan açılsın son oyuncumuz arkadaşlar.